Her yıl milyonlarca kişi evlerini bırakıp umut yolculuğuna çıkıyor. Dünyada göç hareketliliği her geçen gün artarak devam ediyor. Uluslararası Göç Örgütü'nün raporlarına göre geçen yıl, sadece geçen yıl göçmen sayısı iki yüz seksen bir milyona ulaştı.
Savaş, doğal afetler, yoksulluk. Göçün en önemli sebepleri arasında. Dünyada her yıl milyonlarca kişi evlerini bırakıp başka ülkelerde gelecek arıyor.
Dünya çapında çatışma ve şiddet olayları alevlenirken iki bin yirmi bir yılının ilk altı ayında yaklaşık elli beş milyon kişi kendi ülkesi içerisinde yerinden edildi. Mülteci sayısı ise artarak yaklaşık yirmi bir milyona ulaştı.
Uluslararası Göç Örgütü'nün dünyadaki göç akışına ilişkin raporuna göre geçen yıl dünya genelindeki göçmen sayısı iki yüz seksen bir milyon oldu. Bu sayı iki bin on dokuzda iki yüz yetmiş iki milyon, bin dokuz yüz doksanda ise yüz yirmi sekiz milyondu. En fazla göç veren ülkeler arasında ise Orta Afrika Cumhuriyeti başı çekiyor. Geçen yıl yetmiş bir binden fazla göçmenin terk ettiği ülkeyi Güney Sudan, Suriye, Afganistan ve Nijerya takip ediyor. Göçmenlerin önemli bir kısmı Avrupa ve Kuzey Amerika'da yaşıyor. Türkiye'de en fazla göç alan yirmi ülke arasında on ikinci sırada. Göçmenlerin umutla başlayan yolculukları ise çoğu zaman yarım kalıyor. Bu yıl Akdeniz'den Avrupa'ya ulaşmaya çalışan yaklaşık dokuz yüz yetmiş düzensiz göçmen umut yolculuğunda hayatını kaybetti.